Bugün abimle birlikte en yüksek gen çıkarmalı cezalı paket kapışması yapacağız. Bu videoyu birazdan yapacağımız paket kapışması için herkes beğenirse bence 2000 beğeni yaparız. 1000 beğeni abim için, 1000 beğeni de benim için. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın. İkinci paket kapışması videomuza hoş geldiniz. Geçen gün yaptığımız ilk paket kapışma videosunu çok beğenmiştiniz ve bu sefer ilkine göre daha iyi bir versiyonla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bu sefer yeni bir arka planla şu an görüyorsunuz burayı ve bu sefer ekstra olarak da yani bunu yorumlara çok fazla yazmıştınız. Kameranın altındaki yani sol taraf sağ taraf olayı hani ben geçen tam tersiydi. Abimin altında, abimin hesabı değil benim hesap vardı. Bu sefer bakın doğru düzgün ve mesela ben şu an mesela oynaya tıklıyorum, bakın gördüğünüz gibi hiç sorun yok. Abi sen de mesela bir yere tıkla.
Mağazaya tıkladım ben.
Mesela gördüğünüz gibi artık bunda hiçbir sorun yok ve zaten gördüğünüz gibi sol sağlarda isimleri de ekledik.
Benim altımda.
Bu şekilde çok daha güzel olduğunu düşünüyoruz ve biz bayağı beğendik. Yani harbiden çok da güzel duruyor. Şimdi bugün cezalı olacak ve konumuz ne? Ne yapacağız? Abim bunu sizlere şimdi açıklayacak.
Geçen gün alışmalık olsun, elimiz alışsın diye öyle yaptık.
Evet.
Ceza koymadık. Bugün yapacağımız şu. İlk olarak görevlere geleceğiz. Görevlere geleceğiz. Şu iki tane paket var. İki hesapta da. Onları açacağız. Ondan sonra geçen gün bu MLS paketi yenilenmişti hatırlarsınız. MLS takasına gelelim hocam.
Evet.
Bu takas yenilendi. Bu takası yine 50'şer kere yapacağız. Ve bugünkü amacımız şu. Şimdi bu paketten bu paketlerin hepsinden en yüksek genli oyuncuyu kim çıkarırsa diğerinin çıkardığı en yüksek genli oyuncuyu hız satacak. Örnek anlatayım, daha güzel anlaşılır. Şimdi mesela yaptık, bütün paketleri açtık. Ben 93 gen çıkardım. Enez hocam en yüksek 92 gen çıkardı.
Evet.
Enez hocamın çıkardığı 92 geni XP basacak. Antrenman basacak.
Direkt onu sileceğiz.
Sileceğiz.
Yani en iyi oyuncu kaybeden taraf, en düşük genli kim kaybederse onun oyuncusu silinecek.
Şöyle diyebilirsiniz ki ikiniz aynı gende çıkarırsanız ne olacak? Diyelim ki ikinize en yüksek 93 gen çıkardınız. Karttan bağımsız burada. Aynı kart da olabilir. Önemli olan gen. Pozisyon değil, sadece gen.
Aynı çıkarma ikimiz de istemeyiz çünkü
Evet. Eğer ikimiz de aynı en yüksek genli oyuncu çıkarırsak ikimizin oyuncusu da silinecek.
yani bir tarafın kazanması lazım aslında.
Yani en az bugün bir tane yüksek genli çıkaracağımız oyuncu gidecek.
İkisini de silinmemesi için. Evet. İlla gidecek mutlaka.
Belki iki tane de gidebilir.
Yani yine bunlara çok fazla coins de harcayacağız. Yani oyuncu bayağı bir vereceğiz. Onu da bu şekilde. Yani görmüş olduğunuz sistemimiz bu. Yani yapacağımız şey bu. Ve bakalım nasıl olacak ve bundan sonraki paket kapışma videolarına da önereceğiniz ceza. Yani açacağımız paket, şunu açın bunu yapın. Bunu yapın ceza olarak bunu yapın. Bunları da yine yorumlara mutlaka yazın ve hala videoyu beğenmediyseniz de daha fazla bu şekilde kapışma videolarının gelmesi için mutlaka videoyu beğenin ki bizler görelim. Sizler daha çok istiyorsunuz ve biz de daha çok bu videoları, bu içerikleri yapmaya devam evet edelim, değil mi?
Aynen öyle Enes'ciğim. Evet.
Şimdi o zaman ilk hangisinden başlayalım? Şampiyon Ligi mi MLS mi?
MLS aç.
MLS mi?
MLS açalım önce.
Tamam, standart paketimiz geliyor. Başlangıçlarımıza gelsin şöyle.
Bunlar cacık hocam.
Yani bunlar öyle şey değil. 83.
Sen şu an 83'lü öndesin. Geçeceğiz bunu zaten de.
Ben öndeyim değil mi?
Bunu zaten bunu sayma.
Bunlardan geçeceğimiz için çok önemli değil.
Zaten şimdi en azından 85 çıkaracağız.
Aa, gidiyoruz.
Ben de abi şey güzel paket bu hocam.
Evet, bir dakika, bir dakika, Portekiz sol bek şey geliyor.
Ben de MO ben de Brahim Diaz geliyor.
Cancelo 94. Bak bir dakika, şu an iş bitti. Şu an ben çok avantajlıyım şu an.
Bir dakika, sen şu an 94 iken öndesin sen. Sayılır şu an bu.
Evet, sayılıyor zaten.
Sayılır çünkü dedik ya az önce sayılır diye.
O bak, senin en iyi çıkaran oyuncu benim ikinci sıradaki oyuncum.
Benim şu an en az 95 iken çıkarmam lazım.
Ay. Evet, şu an öne geçmen için.
Enes'i geçebilmem için.
Ama 94 çıkarırsam, ben de başka bir şey çıkaramazsam ikisi de gitti.
Evet.
Geçmiş olsun. Şu an Cancelo en iyi oyuncumuz. O zaman geliyor muyuz?
MLS'e gelelim.
Başlıyor muyuz?
Yine hızlı ekle yapalım.
Evet.
Ve şey yapalım. Direkt hani iki kere iki kere basalım seri seri.
Hızlı hızlı. Aynen. Bak mesela başlıyoruz.
Tak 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 tak. Abi, oğlum beklesene beni ya, geç kaldım.
Başlıyoruz. Aa dur olsun.
80'yi çıkardım ben.
Ben MLS mi geliyor? Bu ne bu? MLS'le başlıyoruz.
Benim de MLS 87 geldi. 90 geldi.
İyiymiş, iyiymiş. 90 gene başladık.
İyi. Güzel.
Geldik o zaman 2'ye.
Şu an Enes hocam 94 kendi önde.
Haydi. 94 Cancelo.
Bastım. Hadi bakalım nereye gidiyoruz. Senin kışa geldi.
Ama olmaz bu.
Benimki neydi bu çocuk?
Slow.
Lecce'den.
85'tim benimki. Yok, 86'ymış.
Benimki de banda 86 gen.
İkisi 86 gen.
Evet hocam bu erken konuşmak gibi olmasın ama o paketi keşke.
Evet, biraz uçtum yani. Şu an fark olarak sanki uçtum değil mi?
Biz geçen bu sefer burada en fazla 96 Dempsey çıkarmıştık değil mi?
Evet.
Hatta onu da ben çıkarmıştım.
Belli olmaz. Belki bir anda çıkarırsın yani. Şans.
Bilinmez.
Bir bakarsın Messi çıkar. Baksana şimdi mesela gidemiyorum ben mesela. Bir bakarsın burada Mbappe çıkar.
Benimki Moffi.
Sallıyorum.
Geçelim.
Geldik. Devam. Haydi. Bekliyorum seni.
Şimdi benim en yüksek çıkarım hala daha 91 gen ha.
Evet.
Brahim.
Bak ben gidemiyorum. Bak sen gidiyorsun. Bu da bir avantaj.
Mısır.
Salah.
Yok.
Yok. Yok. Muhammed.
Mustafa Muhammed.
Musa Muhammed geliyor. Evet. Geldik şimdi devam edelim. 6. Haydi.
Özellikle şu an benim çıkardığım oyunculara daha dikkatli bakmam lazım. Çünkü en iyisi gene olayını kaçırmamamız gerek.
Evet. Doğru.
Şimdi Ayala çıktı.
Devam edelim. Geliyor.
Mustafa Muhammed Galatasaray'da oynarken Fenerbahçe'ye gol attığında kaymıştı.
Ben gidemiyorum.
Hatırlar Galatasaraylılar. O kaydı Mustafa Muhammed'in iz hala bayağı bir süre Fenerbahçe stadında kaldı. Alın boş bilgi bu videonun.
Evet, bu videoda yine boş bilgi daha. Hayırlı olsun.
Ben de yine 85. Sen kaçtın?
Bana gitmiyor bu arada. Yola gidemiyorum ben. Ben devam ediyorum bu arada. Yok. Baksana. Bir tane ekstra senden önce açtım. Yok. Bekliyorum şimdi.
Ben şu an 9'da, benim şu an 9'a girdim ben Enes hocam.
Aha gidiyoruz.
Ben de gidiyorum şimdi.
MLS.
85 benimki.
MLS. MLS.
Stoper Zimmerman mı?
Bu kim? Kaç kere acaba?
Los Angeles FC.
91. Yalnız bir şey diyeyim mi?
91 gen long.
Bugün bu takasta bir şey var ha. Bir böyle yükseklik var sanki.
Değişiklik hocam.
Ama şu an tabii ki 94 iken Cancelo'yla öndeyiz. İkimiz de gidiyoruz. Totti geliyor.
Ya yapma bunu ya. Böyle heyecan verme bize. Yani bu şu an bu hesap var ya. Ben sana söyleyeyim, yarış erkenden bitti.
Bu arada ben Pogba hesabındayım, Enez Justin hesabında.
Evet, onu da belirtelim aynen.
Bir gün de Enez hesabını şey yaparız bu arada. Ne yapalım? Aa bak bir şey geldi aklıma, sonra söylerim ben sana.
Oo, sürpriz diyorsun.
Aa, yine buldum content'i be.
Evet, buradan Totti. Fenasını unutma bu arada şimdi.
Ya kocam biz...
İstiyorsan bir yazalım mı? Ne yapalım? Yok ama tamam, güzel.
Yok, aa ben 85 kent Totti çıktı.
Devam bakalım. Yok, yine bir şey yok. 88 geldi. Ben de mesela şu an 13. açıyorum, sen?
Ben 11, 12. Ben sana bir tane gerideyim.
Gidiyoruz. MLS mi?
Benimki kuş şekerleri.
Yok.
Seninki şey bu.
Ulusal değer geliyor. Motiba. Motiba.
Motiva, benimki ne?
Evet.
Dostena.
Motiba geldi. Devam edelim.
Bu adamın yüzü biraz Ferdi Kadıoğlu'nu andırıyor.
Devam ediyoruz. Haydi. Gelsin sıradaki paket. Bekleme beni, aç. Bakalım.
Ben 85.
MLS gelir mi? Yine mi Motiba? Aa, arka arkaya iki tane Motiba geliyor. Buradan 85 gen Motiba. Geldik bir sonraki. Ve ben 15. açıyorum. Bu sefer yine gidiyoruz.
Ben 14'teyim.
Bu sefer ulusal değer yine büyük ihtimal. Mahrez mi?
Mahrez.
Mahrez.
90 gen olması lazım.
Evet, yani ben şu an yorum yapmayacağım ama bu takas fazla iyi şu an için.
Sen şu an daha iyi gidiyorsun benden.
Evet, fazla iyi. 85 gen yine MLS. Bu arada MLS şans artmış ha.
Bu kim?
Hatırlayın hani sürekli kış joker diye çıldırıyorduk.
Geçen hafta
Sürekli MLS çıkıyor. Bakın harbi düzeltmişler. Aa, imkanı yok bu kadar çıkmasının. Geçen sefer hatırlayın ya. Hiç çıkmıyordu. Baksanıza, garanti veriyor.
yine yola gittim.
Şeyleri silmişler neredeyse.
Kuş şekerleri.
Aa, Zidane gitti, geçmiş olsun. <laughs> Bakalım.
Bu kim bu? Torreira mı bu?
Boey mi? Fransa değil mi?
Yok, Sacha Boey.
Boey.
Sacha Boey.
Evet, gidiyoruz. Ama bak kış jokerleri yine geldi. Bakalım bu sefer. MF Moffi miydi? Kofi miydi?
Mofi.
Moffi.
MF Mofi.
Aynen, MF Moffi.
Kaleci Kofi.
Aynen doğru. 20.ye geçiyorum ben.
Kofi Kingston.
Bakalım.
O Rasılmaya geldi yine aklıma.
Aa, Hero! Rize! Lan ne oluyor? Hile mi var oğlum, ne bu?
O.
Ne? Bir dakika. Bir dakika. Bunun olma imkanı yok. Bir dakika, ne? Şaka.
Buna pakete çıkıyor mu? Daha dünkü videoda söyledik.
Bunlar paketten...
Bak bunlar şey yok diye, mağazada yok diye.
Evet.
Ha, pazarda yok diye.
Bir dakika, bunlar paketten çıkmıyor ki. Çıkıyor mu? Aranızda çıkaran var mı hiç?
Çıkmaması lazım.
Mutlaka yorumlara yazın.
Bu nasıl bir şey ya? Bunun çıkmaması lazım pakette.
Şu an bu hesapta öyle bir hile var ki ben anlamadım hani.
Satılabilir mi? Bir geri git.
Değildi.
Satılamaz değil mi? Aa, doğru, paket satılamaz zaten.
Zaten oyuncu satamaz. Satılabilir hali yok ki.
Daha önce hiç bu 93 gen hero'lardan çıkaran var mı?
Nerede burada?
Satılamaz zaten, doğru. Paket satılamaz.
Varsa yazın. Gerçekten bunun olmaması lazım. Bunlar özeldi.
Evet.
Şu an inanılmaz ha. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Çok fena. Bu hesap yanıyor yani, yanıyor.
Ben de gidiyorum yola.
İtalya.
Stoper.
Şu an benim en yüksek genli oyuncum hala 91 Brahim Diaz.
Ya ben o konuda rahatım biraz. Yani devam edelim. Gidiyoruz. Ve kış jokerleri. İngiltere MOO. Tamam.
Çin sol bek mi?
Buradan Barkley geliyor.
86 gel benimki.
Geldik sıradaki 23 benim.
Sen kaçtasın? Ben daha 20'deyim hocam.
23.
Sen çok hızlı gidiyorsun ha.
Oo. Kış jokerleri. Fransa Mbappe mi?
Yok.
Bak sol yani yapma bunu ya.
Mendy mi? Yok, Mendy değil. Bart.
Bize bir Mbappe verseydin ya.
Benim şu an 188.
Devam. Bakalım sırada ne var? Gidiyoruz. Ve İngiltere yine MLS geliyor. Sağ bu sefer. Dallas'tan kaçken? 90 gen yine geldi.
Sen yine bayağı bugün 90 üstü çıkardın ha.
Eğer bugünkü challenge ilk başta yaptığımız tarzda puan toplamalı olsa şu an harbi hani bitmişti ama şu an harbi bir önceki 50 MLS takasına göre MLS oyuncu çok çıkıyor.
Sen çok sakatlamıştın.
Onu fark ettim yani. Normalde hep hatırlayın. Hep kış jokeri, kış jokeri, kış jokeri. Bu sefer daha az çıkıyor. Onu ayarlamışlar büyük ihtimal. Büyük ihtimal onu fark etmişlerdir. Olması gereken bu arada.
Tabii ki de.
Sonuçta MLS paketi açıyoruz ki MLS çıksın. Yani kış jokerleri yükseltme takası değil bu.
Brezilya. Slow şey.
Atletico.
Ne, Samuel Lino muydu bu çocuk?
Mahrez'in 87'liği geldi.
85.
Devam.
Hocam bende bir şeylik var. Durgunluk var.
Bir anda bir çıkarırsan 97 görürüz ama o zaman.
Ama geçen gün de bir durgunluk dedik. Bir patlattık 96 Dempsey.
İşte. Bir anda dönüyor.
Bir patlattık arkadan Essien.
Bir anda dönebiliyor. Harbiden. Geldik. Yine bir MLS oyuncusu. 30 oldu.
Yarısını geç. Benim 28 şu an bu.
30 oldu.
28 açıyorum. Sen 31 açıyorsun.
Bakalım. Şimdi 31'deyiz.
<coughs> Yine mi Mof ya?
86 gen buradan. Açtık. 32. Ve bakalım ne geliyor?
İtalya. Vialli mi bu? Yok, kim bu? Di Natale. Ne?
Yani nasıl oluyor bu? Bugün bu hesapta.
Aa, ben de 93 çıkarmışım lan.
Aa! <laughs> Tebrikler.
Aa.
Bu arada ben 95 çıkardım. Yükseltme. Kanser'e de geçtim.
Evet. Ben şimdi seri geçmem için 96 çıkarmam lazım.
Evet ama 95 çıkarırsan ikimizinki de gider. Öyle bir sıkıntımız var. Yani bugün ne oluyor bu takasa ya? Ben devam ediyorum. Durmuyorum. Devam ediyorum. Hadi. Bir tane daha mı geliyor arka arkaya? Yok. Bu sefer İspanya.
87.
Stoper. Giron'a geçtik.
Ah be, artık Totti'lerin de bir özelliği kalmadı benim zaten.
Ah be, Totilerimiz.
Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok alışmıştık ya takası onları eklemeye, ayırmaya falan. Almaya ama ah be.
Kim bu? Şey bu Sangare galiba benimki. Kaç kere Sangare?
88. Geldik sıradaki.
Şimdi benim en yüksek gelen oyuncum 91, iki tane, bir tane Brahim Diaz, öteki bir de az önce çıkardım MLS'teki adam. Aa, Totti, Totti, Totti.
O Tuti.
İtalya, sol bek.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 90 gen.
Hocam sen de bak yalnız sen de şansın bundan sonra açmaya başlamış.
Geldi.
Sen de bunu çıkarmıştın.
Evet, doğru, doğru.
Bu kim? Betis Teyo muydu? Hayır, Perez'miş. Devam ediyoruz. 37. geliyor benim için. Seninki kaçtı?
30 küsür. Sen ben daha öncesin.
Gidiyoruz aynı yol. Bu sefer MLS geliyor benim.
Japonya, SNT, Celtic, Fujimoto muydu bu?
MLS geliyor yine bana. Yine 90 gen.
90. O ben olarak 91 geldi Furuhashi.
Güzel. Sen 91'e tıkandın ama. Kaldın.
Ben de hocam 91 direncine bir türlü aşamıyorum.
Harbiden. Oy, kim geliyor? Uğurcan geliyor. 88 miydi Uğurcan?
5, 6.
Ha, 85. Tamamdır. Geldik şimdi 39. paket. Ve kim geliyor? Yine gidiyoruz.
Hocam 88 desteğinden güçlü bir destek alacağım. Ve orada güç toplayıp fırlatacağım.
Havertz.
Kaç? 90 gel.
Yani harbi müthiş.
Bir son 15 kaldı Enes hocam. Senin kaç kaldı?
Çıkmayan oyuncu çıkıyor oğlum paketten ya. Böyle bir şey mi var ya? Şu an öyle bir şans. Yine arka arkaya. Uğurcan. Yok bu sefer. Kerem. Kerem.
Kerem.
Kerem kartı vardı burada. Evet, Kerem de geliyor 85 iken. Çok güzel. Geldik şimdi artık son 10 hakkım benim kaldı.
Ben 37'yim.
Senin? Senin daha şansın var. Benim daha bak. Ben şu an rahattayım. Anladın? Sol kanat mı bu? Pedro geliyor. Biz buradan Pedro çıkardık.
Aslında işin işine biraz heyecan katalım mı?
Ne yapacağız?
Hazır mısın? Son 10 takası kaldı ya. Ben şu an durdum. Veya dur ben bekle. Ben bunu 40 yapayım. Geri kalan 10 takasını önce sen bitir. Sonra benimkileri izleyelim. Daha heyecanlı olur ya.
Tamam, olur olur.
Sen şimdi bekle, ben şimdi bekle.
41'de durdum ben.
Sen dur şimdi. Ben bunları 2 dakika hemen hızlı açalım.
Tamam.
Bakalım.
Şimdi bu şansa bir tane 95 çıkıyormuş.
92'ye çıktım bak.
92 oldu. Bak unutmayalım, 92'yi çağırdın.
Bak bak. 92 De La Vega.
92 çıktı.
Şimdi bu son takasım. Öyle bence daha heyecanlı olur hocam.
Olur.
İkimiz aynı şey konsantre olacağız ya.
Olur.
Şimdi tamam benim bitti. Şimdi sen bitir takasları hocam. 95'i geçebilecek misin?
Tamam.
Önemli olan bakalım şimdi ikimiz de.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım hocam.
85 iken devam. Bir sonraki geliyor. Açıyoruz.
Yola gidiyoruz yine.
Ama bu kim?
Winter White Cats.
Aa, bu hep çıkıyordu ilk. Neydi o yolda? Bu hatta takımın logosu değişti.
Ragen.
Aynen Ragen. Ragen.
Aklımda kalmış. Bu ilk haftanın oyuncusuydu.
Evet. Çok çıkıyordu.
Alın bakın boş bilgiler hep burada.
Yine bir tane daha.
Şaka oğlum biz
44. Paket.
boş konuşmayız. Bizim her söylediğimiz lafın altında bir doğruluk payı vardır.
Yine de bilgi yani. Bilgi bilgidir.
Bilgi.
Buradan bir 86.
Ha.
Yalnız ben çok beğendim bu takası ya. Çok güzel hale gelmiş bu.
En hesabında da var hocam.
Hep bir şey çıkıyor.
Orada da yaparız. İşte 10 tane daha yan hesap var.
Almanya.
Oradan da yaparız. Hocam ilk defa çıktı bu Alman 85 mi?
Bu olmaz. Evet. O kadar.
Lan geçen sefer kaç kere çıkmış? Evet 10'ar kere çıkmıştı ha.
Harbiden. Bu sefer ilk kez çıktı.
Hadi Kuk be. Aa bizim Hataylı.
48 49 50.
Hadi bir 96 yapalım, işi tamamen bitirelim. Veya 97. Düşünsene ama ikimiz de 97 çıkarıyormuşuz ve ikisi de.
Hocam.
Yine MLS.
Söz vermek başka bir şey vermeye benzemez hocam.
Oy, 90 gen yine geldi.
Bugün senin hesap OP.
Sonak. Sonak ve 95 yeni oyuncumuz. Ve evet. 95'te bitiriyoruz. Ben hemen şuraya geçiyorum. Ve burada Cancelo'm nerede benim burada?
Aç orayı. Denetele.
Hadi dinletelim bu arada, Cancelo da değil.
Baksana baba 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 bak. Bu hesabın ST şansına bakar mısınız bak.
Şuraya bakar mısın? Bak bak şunlara bak.
Bak SB var 97. Sanchez var. Francescoli var. Cahill var. Di Natale var. Benzema var.
Benzema var. Sonra başka senete Şuker.
Şuker var. Crouch var. Hep 90 ST bu hesapta.
Ve ben dinletelim şöyle bırakıyorum. Ve bu şekilde seni izlemeye geçiyorum. Haydi. Gelsin. Bakalım.
Ben telefonu böyle elime alacağım.
95 veyahut da üstü.
Aha yola gidiyoruz.
Üstü çıkarsa geçmiş olsun. Benim dönme imkanım yok ya maalesef. Çünkü benim hakkım bitti.
Böyle daha heyecanlı. Şimdi şeye benziyor bu, hani nasıl diyeyim.
Evet şu an.
Tam.
Ya ben hamle mi yaptım, seni bekliyorum şu anda.
Ha.
Ama benim bir daha hamlem hakkım yok. Hadi. Ne geliyor? Güzel. Bunu beğendik.
Şu an sen benim maçtaki sonucu bekliyorsun.
Bakalım. Aa, aynen böyle kazanmışım ben.
Şey gibi oldu.
Hani lig sonu gibi.
2012 miydi? O City Manchester United.
Evet aynen Agüero Balotelli olayı.
Agüero Agüero. Bir de şey gibi oldu. 2006 Fenerbahçe Galatasaray Denizli Galatasaray maç sonucunu beklemişti ya.
Evet.
Ama o tabii benim için bir travmadır.
Kim geliyor? Abdülhamit geliyor. 86 yen. Tamam.
Son 5 paket.
Devam. 95'e 92 şu an durum. Ve gidiyoruz. Kim geliyor? Taremi geliyor.
İran Taremi. Taremi.
92 gen.
91'di galiba bu.
92 91 mi?
1 diye hatırlıyorum ama 1'miş.
91. Şu an hala da en iyi 92.
Önemi yok ki hocam.
Ve
92'nin artık önemi yok. Hani 92 altının önemi yok. Onlar sadece
Totti geliyor. Bakalım şimdi ne gelecek. Gidiyoruz. Ve yok. Olmadı burada da. Sağ bek. Ve şimdi az önce çıkan oyuncuyu veriyoruz.
bak sen 93 yani Riise çıkardın.
Evet. Yani çok ilginçti.
94 Cancelo çıkardın.
Gerçekten ilginçti.
Son iki paket.
Hadi. Yani bir Totti falan çıkarsa kalpten gidebilirim. Onu da belirteyim. Çok güzel ama bu Totti değil tabii ki. Bu Totti değil, diğer Tottiler.
Son paket artık.
Son. Geliyor.
Benim o 92 gen oyuncu mu silinecek yoksa ikimizin de mi silinecek? 95 artı bu paketten her çıkacak oyuncu da Enez hocam kazanır. 95 çıkarırsa ikimizi kaybederiz. 96 veya 93 çıkarsa ben kazanırım. Yani şu an çok zor bir durumun içerisindeyim.
Şimdi hiçbir şey çıkmıyormuş değil mi? Yola gitmiyoruz.
Bastım.
Yola bile gitmiyormuş.
Bak çok ağır çekim gidiyor.
Kış şekerlerine Mbappe gelse ne olacak ki?
Yani Mbappe de gelse hiçbir şey olmaz. Yani ne olur kaybederiz.
Selamlar olsun Kerem Aktürkoğlu'na selamlar.
Yine kaybederiz. Evet. Bitti mi?
Bitti hocam. Gördüğünüz gibi takaslarımız bitti.
Erkenden yani burada var.
Görevler bitti. Aa,
Burada. Aa tamam, son şans. Tamam. Son şans.
ay bunları sayalım mı?
Geçen videoda ben onu çok zorladım. O şekilde kazandım zaten.
Tamam.
Bunlar da dahil 95 abi görmesi lazım en az. Geliyor. Gidiyoruz.
Fransa. <coughs> Kaleci West Ham Areola.
Almanya Meo mu? O direkt geçti. Güzel bedavadan Mascherano oraya gelmedi.
Bende yüksek 87 var.
Ultra. Bakalım. Aynı anda açtık.
İkon.
Hayır hayır hayır. Beckham Beckham deme be.
İngiltere. SNT.
Oh.
Hero. Crouch. Ama 91 bendeki.
Var ya, o Beckham olsaydı geçmiş olsun yani, onu da belirteyim. İyi bir tane Mascherano orada da var.
İyi tane Mascherano daha güzel çıktı.
Buraya gelmedi ikincisinde. Şimdi iki tane ultra paket.
Peki hocam en yüksek genli oyuncu Mascherano çıksa, 91 çıksa ve Mascherano çıkmış olsa sadece ne yapacaktık?
Ah, <laughs> çok üzülürdük bu arada. Kötü olurdu.
Bastım.
İkon ikon. Bu Eusebio. Bu kim lan, Rui Costa?
Rui Costa, Rui Costa.
Ya hayır ya.
Belki Solar 85.
Ya oğlum ikon yolu bu, HK heyecanlı.
Oo, bir tane daha Mascherano çıktı. İyi var, güzel. En azından teselli ikramiyesi.
Baksana Diego Costa diyoruz, nerede?
Şimdi gördüğünüz gibi bitti.
Evet. Ve ben kazandım.
Şimdi ben geliyorum Enes hocam.
Şuradan bu dursun yine, ben internetimi açayım.
Oyuncular kısmına tıklıyorum.
Tamam.
Çıkardığımız en iyi oyuncu yanlış hatırlamıyorsam MLS etkinliğinden 92 gen bir Sulo'ydu.
Evet.
Sulo seçeceğim. Veya dur, hatta dur şöyle yapayım direkt. 92 gen yazdım. Çıkardığımız en iyi oyuncu bu az önceki De La Vega'ydı.
Evet doğru.
Şimdi kime basayım bu De La Vega'yı?
Hiç fark etmez. Kadroda normal XP olarak bastığımız oyuncuların birine bas işte.
Onlar hepsi full dolu.
Başka yok mu hiç onun dışında?
Yok. Hatta gel bronza basılabiliyor mu? Bronza basayım mı?
Bas, fark etmez. Zaten gidecek, her türlü gidecek çünkü.
Şimdi 70 yapayım şöyle maksimum. Gel şuna basayım mesela.
Tamam.
Antrenman. Filtre, pozisyon, slow seçiyorum. Gen 92 yapıyorum. Görüyorsunuz.
Evet.
Basın, tekrar tekrar oynatıyorum. Bas.
Gönder.
3 2
Kilit isteyecek.
3 2 1.
Elveda 92 gen gitti.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Ve ben şimdi buraya gelmek istiyorum. Tamam.
Şimdi bir saniye hocam, bir daha göstereyim. Bir daha bakalım.
Evet, ha antrenmanlı haline.
Evet. O adamı göstereyim antrenmanlı.
Tamam.
Bakın burada.
Evet.
Antrenman basılmış hali. Ve az önce yine son olarak da oyuncuyu da aratayım. 92 pozisyon slow.
Slow.
Görüyorsunuz bir tek Hwang Hee-chan var.
Tamam. Evet, şimdi konuya gelmemiz lazım. Şimdi bu hesap bugün burada ne yaptı? İmkansızı başardı ve gerçekten hani 95 bunu çıkardık. Sonra geldik burada Cancelo çıktı oradan.
Evet.
Sonrasında <coughs> yani olmayan bir şey yaptı ve Bilmiyorum gerçekten aranızda hiç çıkaran var mı ama normalde çıkmaması lazım bu oyuncunun buradan.
Evet.
Ve biz onu çıkardık oradan.
Evet.
Bilmiyorum gerçekten aranızda varsa yazın. Ama eğer yoksa çok değişik bir şey başarmışız demektir oluyor bu. Ve harbiden hani aç o bölümden şu an bir tane daha hani Rize hani aslında alabiliyorsun mesela baktığında. İki Rize'den bile olur baktığında. Değil mi? Öyle bir durum. Şu an öyle bir ilginç durum. Ve harbi onun dışında bayağı bir 90'da çıkar. MLS'ler nerede bak burada. Nerede 90'lar?
Yukarıda 91'ler vardı.
91 vardı orada. Bak burada MLS'in 90'larına bak.
Ha bunlar.
Görüyorsunuz değil mi bunları?
Bunlar çoğu çıktı.
Yani çoğu çıktı mesela. Bilmiyorum bu çıkmadı galiba ama bunlar çıktı ama. Görüyorsunuz ve harbiden aşırı bir şekilde şanslıydı Justin hesabı bugün ve challenge'ımızı bu şekilde bitiriyoruz ve ikinci paket kapışmamız bu şekilde oldu ve dediğimiz gibi bir sonraki bölümlerde nasıl bir challenge istiyorsunuz, ne olsun ve cezası da ne olsun, mutlaka yorumlarınıza, hani yorumlara aşağıya düşüncenizi, tavsiyelerinizi aynen yazmanızı bekliyoruz ve videomuzun sonuna geldik.
Russell çıktı, onu hatırlıyorum. Yazmanızı bekliyoruz.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.